Arkadaşlar bu sefer alışveriş merkezine geldik. Ablam da yanımda.
Evet, böyle bir vlog çekeceğiz. Miray bana bak. Arkadaşlar <laughs> Miray böyle elbisesini giymiş. Ama maske takmamış Miray. Biraz sonra takar.
Arkadaşlar elbisemi kendim sabah da vardı üstünde bu elbise arkadaşlar.
Arkadaşlar
Hava çok sıcaktı, o yüzden yaptım. Ebeveyn giriyoruz arkadaşlar.
şimdi geldik.
Ebeveğime, ebeveğime kamerayı.
Miray burada bir şeylere bakıyor.
Şu ayakkabının güzelliğine bakın.
Aa, çok güzel. <laughs>
Onun baş görünüşü.
Görünmüyor ki buradan bak.
Aa, arkadaşlar çiçekli.
Neyse boş ver, ne yapacağız ayakkabıları?
Sandalye.
Miray buraya gel. Miray'ın yanına gidelim.
Şu anda şok içindeyim çünkü burada kaplan bana bakıyor.
<laughs> Şuna bakın. Ay, kamerada görünmüyor. Neyse gel Miray. Miray bunlardan birini seçiyor. Bunu almış. Miray bunu alacakmış.
Anne ama ablam istediğinden alsın, ben de istediğimden alacağım.
Arkadaşlar şimdi bu küçük oyuncaklardan alacağız.
Ben arkalardan alacağım. Sen hepsine bir bak.
Durun. Bakalım bir.
Arkadaşlar bakın benimki böyle.
Arkadaşlar bundan al. Böyle bebek aldık. Ben de bundan aldım.
Ablamınki de böyle.
Çok tatlış.
Abla arkadaşlar benim yüz ve paletlerime bakın.
Şuna bakın. Bir de bundan aldı. Palet değil o. <laughs> Neyse.
Ama palet sonuçta.
Böyle aldık arkadaşlar.
Palete benzeyen bir şey işte.
Böyle oyuncaklar var burada. Neyse.
Anladım.
Gidelim.
Ben seninkine de bakacağım var.
Bayramda bir daha
Benim kumbaram.
Bunları aldık.
Ne?
Arkadaşlar Miray böyle şeylere bakıyor.
Bu ne? Bu neymiş?
O şey boyama şeyi. İşte boya. Arkadaşlar şimdi biz
Abla şu arkadaşlar şu boyalar çok garip değil mi?
<laughs> arkadaşlar şimdi aldık biz alacaklarımızı. Şimdi
Arkadaşlar bakın koşmarına bakın.
Hadi. Şimdi gidiyoruz.
Ben de arabada açacağım.
Şimdi
Abla çünkü eve gidince oynama videosunu çekeceğiz.
evet arkadaşlar, bunlarla oyun oynama videosu, böyle bir hikaye yapmayı düşünüyoruz.
Anladın mı?
Şimdi bebeklerimizle eve gidiyoruz.
Evet, benimkinin annesi Deniz Kızı.
Dırırım. <laughs>
Zeynep Yare, evet.
Arkadaşlar şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar ben
Ben de koşuyorum.
burada.
Aa, buradaymış araba.
Açıyoruz hadi.
Arkadaşlar şimdi açacağız. Çok görünmüyor ama açacağız bebekleri. Biz açıp gelelim.
Ben açıyorum.
Arkadaşlar açtım, çok tatlış. Miray da açtı.
Arkadaşlar bak böyle oturma.
Çok görünmüyordur. Şu ışıkta gösterelim böyle.
Arkadaşlar böyle oturma oluyor, gördünüz mü?
Evet, bu oturan, yani böyle emekleyen, benimki de ayakta böyle.
Böyle yaparken oturmuş oluyor bak.
Evet, çok komik.
Sen de emekleme.
Arkadaşlar Miray'ınki arı gibi böyle şeyleri var.
Hayır, benimki bir kere benimki şu Uğur böceği.
Evet.
Kaybebişteki bebeklere benziyor bu ama.
Evet, bunlar Cry Babies'tekilere benziyor arkadaşlar.
Kaybebe.
Benimki de böyle fil.
Galiba bu değil mi?
Olabilir. Arkadaşlar şimdi bu vlogumuz da burada bitti. Miray'ın kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben de.